Bugün ilk defa tecrübe ediyoruz gece endurosunu. Önde Hüsamettin var, arkasında İbrahim. Namı diğer Doçka. Arkada da Cemal abi yavaş yavaş geliyor. Arkası çok sağlam kaydı. Solda kamp yapanlar var. Burası İzmir'in içi. E, Terapi Ormanı. Yani İzmir'e en yakın ormanla buluşacağınız, stresinizi atacağınız, yürüyeceğiniz bir bölge. Hafta sonları burası gayet kalabalık oluyor. Aileler, işte öğrenci grupları, sportif aktivite için gelenler. Tabii biz de onların arasına dalıyoruz. Endurolarla birlikte. Ya gündüz zaten arazinin e, seyrini takip etmek çok zor. Gece bu zorluk bir üç dört kat daha artıyor. Şu an önümde iki motor gidiyor diye ben yolun e, ileri kısmını rahat görebiliyorum. Eğer tek başıma olmuş olsam muhtemelen far aydınlığı bu seyir süratinde yetmeyecek yolu izlemek için. Ha, motorun tamam kabiliyeti var ama yine de yani arazinin yapısını bilmediğiniz bir yolda tehlike yaratır. Ama yine de gecenin de bir tadına bakmanın keyfi gerçekten biraz ayrıymış. Yani bu şu an en riskli bu sürüşte domuz sürüsüyle karşılaşmak. Ki burada da çok yoğun bir nüfusa sahipler kendileri. E tabii insandan çok, yani insana çok saldıran e, bir yapıları yok ama yine de ne yapalım? Bu Narlıdere'yi tepeden gören bir yer var ya, biliyor musun orayı?
Oraya gitmiştik zaten.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
O tarafa gidelim mi?
Gidelim. Bu manzara bakalım.
Kanala, kanala girdim ya.
Var mı bir şey abi?
Yok yok.
İyi, devam. Devam.
Gece ilk defa
<laughs> Şimdi gece sürüş yaparken yani arkayla önün bağlantısının kopmaması önemli. Yani gündüz bir şekilde herkes yolunu bulabilir. Ama gece yani gece birazcık daha irtibatımızın mesela aralık mesafemizin özellikle biraz daha yakın olması lazım. Oğlum Enduro'ya Amerikan Park mı takılır ya? Hüsamettin biraz gaz açmaya başladı. Biz de ona biraz ayak uyduralım. Yani çok ilginç. Burada buraya bugün İzmir'in merkezine yağmur düştü ama yani şu an İzmir'in merkezine altı yedi kilometre uzaklıktayız. Buraya yağmur düşmemiş. Ya vizörüm açık şu an. Hatta önden toz kaldırıyorlar. Gözüm rahatsız oldu. Ops, yola kaya düşmüş.
Şu an ormanın derinliklerine doğru tırmanmaya başladık. Yani normal rotadan biraz çıktık. Burası bizi Narlıdere'deki Allah nasip ederse manzaraya götürecek. Buranın yolu biraz fazla bozuk. Yani genellikle su arıkları çok fazla yolda. Biraz tırmanalım. Yani bu kadar bozuk yolda oturarak sürmek, yani böbrek taşlarınızı dökersiniz. Yani altımızdaki enduro olmasına rağmen bu titreşimi alıyorsak biz, yani buradan enduro tarzı olmayan bir motorla çıktığınızı siz hayal edin. Ops. Ya aslında bugün nöbetten çıktım. Yani sabah beşten beri ayaktayım ve hiç yerimde duramadım. E, nöbetten hemen çıktım. Ulamış'a gitmem gerekiyordu. Bugün Ulamış'ın köy pazarı. Köy pazarına uğramam lazımdı. Çünkü her şeyi her yerde bulmak pek mümkün olmuyor. Oraya gittim. Saat on iki buçuk gibi oradan döndüm. Bir eve uğradım. Bir beş dakika bir şeyler atıştırdım. Bir de açık öğretim sınavımız vardı bugün. Açık öğretim sınavına gittim. Oradan geldim, bir arkadaşla buluştum. Oradan tekrar bir eve uğradım. Evde bir şeyler atıştırdım. Hemen devamında çıktım ki gece endurosuna yetişebilelim. Şimdi de buradayız. Yani vücut biraz aslında yoruldu bugün. Ama tabii şimdi enduro hem de gece. Yani havada biraz müsait buna. Tabii bunları duyunca da ister istemez bir tabii kaşıntı tutuyor bizi. O kaşıntıyla beraber soluğu aldık Terapi Ormanı'nda.
Hala yıldızları görebiliyoruz. Burada bayağı bir iri çakıllar var. Motor çok kötü kayıyor. Bir de vizörüm açık şu an. Hüsamettin taş atmasından çok tırsıyorum. Evet, manzaraya geldik. Ve ciddi bir yükseltiye tırmanacağız. Evet. Evet. Hadi be. Şu an İzmir. Ayaklarımızın altında son düzlük kaldı. Burası Radar Kulesi diye geçiyor. Yani o şekilde söylüyorlar. Evet. Çıktık. Evet, Cemal abi de geldi. Bilmiyorum şu an kameraya ne kadar yansıyor ama. Farları kapatsana. Tam altımız Balçova, Narlıdere sol taraf. Sağ taraf artık Konak, Alsancak. Karşı taraf Karşıyaka, Bostanlı, Çiğli.
Ya şu an hatta karşıyı görüyor musunuz bilmiyorum ama tam bulutların hizasındayız. Yani hava tavan çökmeye başlamış. Yani bu hava yağmur yapar. Arka tarafta da ciddi bir çökme var.
Ha. Ha yok, bende sıcak çok az var. Küçük termos var ya beş yüz C C'lik.
Biz biraz manzaranın tadını çıkaracağız.
Çok güzel ya burası.
Sonra tekrar görüşmek üzere.
Harikasınız ya vallahi. Seviyorum ben bu işi.
Reklamlar.
İlk defa bak hep seninle oluyor ha bu. El, pardon.
Söyle söyle.
İlk defa çıkıyorum seninle. Yine geceyi seninle ilk defa çıkıyorum. Şey o Mahmut Dağı'na en ağır enduro en, par, en ağır parkurdan geçerken de yine seninleydim.
Parkura. Allah Allah yolumuzu ayırmasın Cemal abi.
Sen bir şey <laughs> yok, sen beni iyice bir enduro yapacaksın, endurocu yapacaksın ya.
Cemal abi kaç yaşındaydın?
Ya söylemem.
Hayır hayır söyle söyle.
Bak kırk beşi devirdim çoktan.
Söyle. Tamam olsun. Hayır olmaz. Gerçek yaşını söyle.
Hayır söylemiyorum.
Hayır ama gençler örnek alacak canım.
Hayır söyle, söylemiyorum.
Hayır size gerçek yaşını söyle.
kırk, elliye bir kaldı.
Kaç?
bir.
kırk dokuz.
Evet.
Maşallah. Allah uzun ömür versin. Cemal abi. Daha çok süreriz inşallah.
Bak gece ilk defa kullanıyorum, virajlara çok giremiyorum.
Neredeyiz? Dağdayız. Dağda, dağda.
Abi ona edit yapalım. Var ya hani karanlık diyor ya. Siz sıcak yataklarınızda uyurken biz dağda.
Tamam işte o iş sende. Editçi sensin. Evet, bir manzaranın da biz tadını çıkararak sonuna geldik. Şimdi enduro sürüşlerinde A B S'yi kapatıyoruz ki rahat manevra yapabilelim. Yani istediğimiz yerde motorun arkasını bir miktar kaydırmamız gerekiyor. Eğer ki A B S'miz açıksa, yani kullanıyorsa e, istediğimiz manevrayı biz arazide yapamıyoruz. Bu da bazı zamanlarda bize risk oluşturuyor. Şu an eğimin kameraya ne kadar derece yansıdığını bilmiyorum ama yani ciddi bir eğimden aşağı iniyoruz. Cemal abiye bir selam verelim. Nops.
Yani gece endurosunun da tadı bir başka oluyormuş. Şöyle vadi boşluklarından size birazcık daha manzara paylaşalım. Insta şeyden çıktı. Evet, yağmura yakalanacağız muhtemelen. Bir taraftan da arkayı kontrol ediyoruz ki kopma olmasın. Geride kimse kalmasın. Evet, sağlam bir yağmura giriyoruz şu an. Gördüğümüz kütle şu an üzerimize doğru geliyor. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyordur ama yani yağmur damlaları bayağı keskin vuruyor gözümüze. Vizör açık maalesef. Yani vizör gece karanlıkta daha da görüntüyü kapatıyor.
Yürü be Hüsamettin. Enduro'nun kralı. Hops. Hops. Dur. Evet, yağmur etkisini hızlandırmaya başladı. Hadi. Ön tekeri düşürüyorduk. Az kalsın su olduğuna. Allah korudu. Evet. Grup yavaş yavaş iniyor. Son düzlükteyiz. Evet. Eve dönüş yolculuğu. Daha doğrusu eve değil daha. Ee, buradan dönüşte e, sahilde biraz muhabbet edeceğiz. Akşam saat sekiz oldu. Yani yola kaya düşmüştü. Oradan geçtik. Çıkarken arkadaş bezini düşürmüştü. Yukarıda söyledik. Dedim senden mi düştü acaba, tam emin olamadım. Şimdi inerken eğer bezi bulursak. Oğlum aklımı aldın lan. Al bezini.
Zincir bezeydi abi o ya.
Sen bilirsin. Oo, çok güzel yağmur yağıyor şu an. Yani müthiş bir yağmur başladı. Oho, göz açtırmayacak.
Yani şu an geçtiğimiz yerin sağımız uçurum. Allah göstermesin. Bilmiyorum gözüküyor mu? Kameraya ne kadar yansıyor ama şöyle göstereyim. Gösterirken aşağı uçmayalım. Yani gerçekten gece sürüşünde yolu ta- takip etmek için çok fazla efor harcıyoruz. Yani aşırı zorladı şu ana kadar. Çünkü sağ taraftaki karanlık bir yeri yol gibi algılayabiliyorsun yani. Hüsamettin biraz sakin, ürkütüyor beni. Onun hem egzoz sesini hem fren sesini duyuyorum. Geliyorlar. Devam.
Biraz atraksiyonun boyutunu yükselteceğim. Onun için konsantre olmam lazım. Konuşmuyorum. Uuu. Şu an arka tekerin nasıl dans ettiğini size göstermek isterim ama yani nabzım şu an yüzün üzerinde rahat. Uuu. Evet. Ya vizörüm açık. Yağmur damlaları gözüme bıçak gibi saplanıyor. Ah, vizörü de kapatamıyorum. Yani terek de bir işe yaramadı. Karşı yola uçuyorduk. <laughs> Evet. Sağda bir grup var, kamp yapıyorlar.
Uh. Mükemmel bir iniş oldu. Limitlerini fazlasıyla zorladık. Tosunum yine utandırmadı beni. Yürü be. Oo, büyük bir taşa çarptı. Uh.
Güneş güzeldi.
Aa, kapanışı güzel yaptık. Oh.
İncir altına mı?
Aynen.
Yağmurda nasıl ısınacağız?
Şey diyemem. Oh. Şimdi biraz daha reklamlar.